Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün de Mr. Bushido'nun ters döndüğü, dünyanın da tersine döndüğü bir <laughs> videoda daha beraberiz. Nasılsınız, iyi misiniz? Evet, bugün bu 4. ya da 5. videom oluyor çektiğim. Gün gün atıyorum bildiğiniz üzere. Bayağı geldim yani şu an yorumlarınızda. O yüzden Fatma Nur'un yorumunda kalmıştım en son, videonun sonunda demiştim ki Fatma Nur, bunu okursam video bitmez. Bu bir videoluk bir yorum oldu. Oradan devam edeceğiz. <clears throat> Videolarıma thumbnail atıyorum bu arada. Beğendiğiniz ve thumbnail atmak istediğiniz video varsa Discord üzerinden bana atabilirsiniz. Fotoğraf olarak, öneri olarak, resim olarak. Bunun dışında bu ayın sonunda muhtemelen abone artışı da bu şekilde devam ederse ve beni memnun bırakırsa belki bir manga çekilişi daha yaparız One Piece. Ben videolarımda söylüyorum zaten, Twitch üzerinden olur muhtemelen. Bunun dışında Discord kanalımıza girebilirsiniz. YouTube, Twitter'dan, Instagram'dan, YouTube'dan beni takip edebilirsiniz. Aklıma gelen bunlar. Videoyu beğenirseniz like atmayı, kanalı beğenirseniz abone olmayı lütfen unutmayın. Fatma Nur'un yorumuyla başlayalım. Ya bu abi gece gece hayatı sorgularken aklıma bir teori geldi. Fatma Nur, sen niye hep hayatı <laughs> sorguluyorsun One Piece yorumlarında bilmiyorum ama. Bir de yazdığı bu teoriyi yazdığı videoda anılarım aşk taktikleri videosu. <laughs> Daha çıkmayan videonun altına bunu yazmışsın. Güldüm Fatma Nur. Neyse okuyalım. Ya bu Caesar var ya, Big Mom arkından sonra ortadan kayboluyordu. Hani Caesar'ın nerede ve ne yaptığını şu an bilmiyoruz ancak ya Caesar Karasakal korsanları tarafından yakalandıysa şu an Caesar'ın ne iş yaptığını bilmeyen yok. Bu geri zekalı da gidip kendini yakalattıysa bu sefer de ölmemek için Teach'e meyve yapacak. Zaten Teach'in tayfasında meyve avcıları var. Bir de bizim yarım akıllının yaptığı Zoan tipi meyveleri tayfalarına katarlarsa Kaido'nunkini bile geçebilecek ordu Luffy'leri bekliyor. Bakın gene altını çiziyorum. Bu adam Gura Gura no Mi, Yami Yami no Mi yedi. Ek olarak adamın tayfasındaki kişiler Impel Down'un başlıca suçları Karasakal tayfasını büyütmüş ve eminim güçlenmiştir. De bir de her şeyin üstüne bu Caesar'ı kullanıp tayfasını hem çaldığı meyvelerle hem de yapay zoan türü meyvelerle güçlendiğini düşünün. Abo demiş Fatma Nur. Ve bu sadece başı arkadaşlar. Upuzun bir yorum sizi bekliyor. <clears throat> Daha 2,5 dakika geçti. Bir 2,5-3 dakika daha okuyacağım ben. Yani Caesar'ın kara sakala Caesar'ın birine yakalanmasını çok beklemiyorum bu arada.
Çünkü tam bir kaçma uzmanı. Son savaşın Teach'le olacağını sanmam ama yine de Teach'lerle yapılacak savaşta iki filo birbirine girecek. Luffy bir şekilde Karasakal'ı yendi diyelim. Bu sefer de güçten düşen Luffy'yi denizciler yakalayıp Marijoa'ya, ismi nasıl yazıldığıyla alakalı zerre fikrim yok şu an, denizciler için kutsal olan yere götürüp esir olarak verebilirler. Sanırım orası Red Line'ın bulunduğu yerde, altında da Balık Adam Adası var. Luffy esir yani bir nevi denizin kara gerçeğini öğrenmiş. Bunu durdurmak ya da düzeltmek için Red Line'ı parçalamış, Balık Adam Adası'nı yok etmiş ve dünya hükümetinin alenen savaş borusunu çalmış olabilir. Dünya hükümetiyle hasır şapkalar arasında savaşta böyle başlamış olabilir. Bu arada da Tayfa balık adamları uyarmıştır. O kadar kişiyi taşıyabilecek tek gemi de Noah. Shirahoshi deniz krallarına o günün geldiğini söylemiştir. Onlar da ada yok olmadan önce herkesi yüzeye çıkarmıştır. Bununla beraber bütün adalar ayaklanır. Alabasta, Dressrosa, Wano falan filan bizimkilere yardımcı olmak için herkes birleşir. İşte Imsama da orada devreye girer. Lan bir de Imsama Rocks D. Xebec çıkıyormuş. Tamam sakin, o kadar uçmaya gerek yok. Neyse yaşlı tayfa hükümeti, tayfa yaşlı dünya hükümetini yenerken Luffy de Imsama ile kapışır. Hatta sonra denizciler bile neler olduğunu, Imsama'nın gerçek niyetini öğrenip bizimkilere yardımcı olur. Ne oluyor lan? <laughs> Keza <laughs> biz Caesar'ı konuşuyorduk. <laughs> Zaten devrimciler bu zamanı bekliyor. Imsama ile ilk kapışacak kişi Dragon da olabilir. Sonra Luffy herkesi geçtikten sonra Imsama ile kapışır. Da Kobe ve Luffy aynı Garp ve Roger gibi sırt sırta savaşır. Belki Luffy teke tek alır. Bir de ekstra olarak ortaya bir de bir vs bombası eklemek istiyorum. Luffy vs Dragon. Karşı karşıya gelirse ve Luffy Dragon'a karşı savaşırsa üf var ya, One Piece evreni sallar. Niye savaşıyorlar? Niye savaşıyorlar Fatma Nur? Fatma Nur kafayı yiyeceğim, ne anlatıyorsun? <laughs> Fatma Nur uçmuş. Bunu kimse beklemez. İnsanları beklemedikleri anda şaşırtmak tam olarak Oda'nın yapacağı iş. Dragon'un kötü biri olduğunu düşünmüyorum ama özellikle hakkında az şey bilmemiz, tam olarak amacını kavrayamamamız onunla ilgili fikirlerimizde tarafsız olmamızı sağlıyor. Luffy bence babası üzerine hiç düşünmedi bile, bu yüzden duygusal olarak bir sorun yaşamaz. Alayına girişir zaten. Tabi Dragon da boş durur mu? O da elinden geleni ardına koymaz. İyi de baba oğul karşı karşıya getiren şey ne olabilir? Bunu tam olarak söyleyemem. Ama Dragon'un büyük bir şeyler planladığını ve planladığı şeyin dünyayı alt üst edeceğini biliyorum. Bir ihtimal Luffy'nin annesi hakkında bir gerçeği bize açıklayabilir ya da Dragon'un dünyaya yapmayı planladığı şeyi öğrenmiş ve kesin bir sonucu olmaması, ayrıyetten birçok masum insanın da canına sebebiyet vermesi yüzünden Luffy devrim ordusunu sakinleştirmeye çalışıp denizdeki herkesi koruyup düzelteceğini söylemiş olabilir. Luffy çağı sona erdirecektir. Hasır şapkalı uzlaşıp konuşmaktan yanayken Dragon madem bir şey yapabilecek gücü olduğunu düşünüyorsun, o zaman dene, durdurmayı dene diye Luffy'ye meydan okumuş olabilir. Her şeyin sonunda ne olacağını ben de kestiremiyorum. Hayal gücümün ekmekle dibini sıyırdım resmen. Allah'ım elimi hissetmiyorum. Evet normal, bayağı uzun olmuş. Ben de dilimi hissetmiyorum arkadaşlar. Ne yapsak, videoyu bitirsek mi burada? <laughs> Neyse benim bir yerde durmam lazım, yoksa ben daha yazacağım. Tamamen bir anlık boşlukta ya, bunları yazayım dedim. Bir baktım finali yazıyorum. Kendim biraz fazla kaptırdım galiba. Harbi konu Caesar'dan buralara ne zaman geldi? Bayağı kaptırmışım. Tamam bu kadar şimdilik yeter. Biraz fazla mı uçtum ya, gaza geldim, yazasım var ama büyük ihtimal senin takatin kalmadı. Neyse artık başka... Teşekkür ederim <laughs> Fatma Nur. Gerçekten takatim kalmadı. 6 dakika geçti, hala aynı yorumdayım. Fatma Nur bu arada gerçekten çok uçmuşsun ya. Yani <laughs> beklemiyorum böyle bir şey olmasını. Komando X aşk taktikleri hem de Nemo'dan daha neler göreceğiz acaba? Komando X sen yayındaydın be o sırada bir de. Bininci sayıda iki ihtimal var. Ya Zoro'nun ikinci gözünü göreceğiz ya da Gear 5 demiş Alperen Atalay. D'ler hakkında bir gerçek de olabilir. Dragon'un ödülü de olabilir. Bu gibi şeyler de olabilir diye düşünüyorum. Fatma Nur Gülmez. Ya abi ben teorilerimi senin anılarının altına yazmışsın. Videolar çok olunca tabii karıştı bende hepsi. Aynen fark ettim Fatma Nur. 3 gün çok olmuş demiş Mustafa Gençelioğlu. Mustafa işte yayın tekrarlarını atınca günde 3-5 video atmak da çok istemiyorum. Çünkü daha çok video çekmem gerekiyor o zaman. Biraz tembellik etmiş sayılabilirim ama öyle her güne bir video olacak şekilde, bazı günlere 2 olacak şekilde atmaya çalışıyorum. Fatma Nur Gülmez, ben de olabilirim ayakta uyuma konusunda master'ım var, iddialıyım. Bu arada ben bir kere ayakta uyudum arkadaşlar. Real. Yürümeye başladık bir yerden sonra gözlerimi kapattım. Yanımda da bir arkadaş vardı. Çok uykusuzdum. Sonra gözlerimi bir açtım. Başka bir yere gelmişiz böyle. Yani böyle bir şey hatırlıyorum ama ne kadar doğru bilmiyorum. Bir arkadaşa anlatmıştım. O da demişti hayır ayakta uyumam mümkün değil. Uyuyunca insan düşüyor çünkü yere demişti. Ayakta uyuyup düşmüş yere. Bu arkadaş sonra Türkiye 10.sü oldu. Neyse bu kadar hikaye. Fatma Nur Gülmez biraz fazla uzun değil mi acaba sence, belki ne yaptınız Nemo Bey? Ha, birkaç gün araya koymamla alakalı. Arkadaşlar böyle oldu. One Piece oyunları oyna kanal temasıyla uyuşur. Roblox tayfası kralı ve ikinci boş olarak öneriyorum. Nemo duy beni demiş. Enes'cim ya. Çok tatlı çocuk Enes ya. Sürekli ısrar ediyor ama. One Piece oyunları <clears throat> olabilir. Ama becerebilir miyim? Çok zor. Satın alır mıyım? Çok beklemiyorum satın alacağımda. Pahalıymış zaten. O yüzden zor yani. Oyun oynar mıyım onu bilmiyorum ama. Uyu mama mama kral karasakal karanlıkta kayboldu. Ne? Mr. Simba. Uyu mama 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 karasakal karanlıkta kayboldu. Hiçbir şey anlamadım. Mr. D Kebap sonunda adam akıllı bir teori geldi galiba. <clears throat> Video alakasız ama şimdi aklıma geldi. Goldie Roger idam edilirken kimse meyvelerin ne olduğunu bilinmiyordu. Meyvelerin kimse tarafından meyvelerin ne olduğu bilinmiyordu veya Roger meyve kullanamıyordu. İlki bence daha uygun çünkü deniz taşıydı galiba. Roger idam edilirken elinde sadece tahtadan kelepçe vardı. O durumda Ace ve benzeri gibi meyve kullanıcıları rahatlıkla kaçardı. Bir çizim hatası veya unutulduğunu sanmıyorum. Bilmem kaç bölümdür gözümüze sokuldu o sahne. Şimdi bununla bir iki teori üreteceğim. <clears throat> Roger'ın kaçma gibi bir düşüncesi yoktu. Kendisi teslim oldu. Bence o yüzden çok anormal değil. Eğer denizciler ve hükümet meyveler konusunda bilgisi varsa Roger ya meyve kullanmıyordu ya da kullanıyorsa da bu planlı bir idam olabilir. Eğer kullanıyorsa neden devlet iki cellat ile tahta kelepçe takar ki dünyanın en güçlü adamına? Evet, mesela şey de yoktu yani orada Garp da, yani başında Garp beklemesi lazımdı değil mi en azından yani. Bence şöyle planlı bir idam ve Roger kabullendi ölümü o yüzden. Ama meyvesi olmadığını düşünüyorum ben bu konuda Roger'ın. Kairoseki denilen şeyin de çok uzun zamandır bilinen bir şey olduğunu düşünmüyorum. 30-40 senedir bilinen bir şey olduğunu düşünmüyorum. Roger 20 sene önce idam edildi yanılmıyorsam. 20 sene önce belki biliniyordu olabilir, bilinmiyordu olabilir ama Kairoseki'nin yeni bilinen bir şey olduğunu düşünmüyorum. Bundan da nereden vardığımı söyleyeyim size. Hani marinler Calm Belt'ten geçebiliyordu ya Kairoseki'lerle, Kairoseki şey yapıp gemilerin altına. Bence işte biraz yani benim düşüncem o şekilde. Bu Kairoseki gemilerde yeni kullanılıyorsa eğer, bu çok bilinen bir şey değilse Calm Belt'ten geçilmesi böyle. Bence Kairoseki de çok uzun zamandır bilinen bir şey değil ve Kairoseki muhtemelen çok kolay elde edilebilir bir şey de değil. Herkeste yok çünkü. 2. Devlet meyveleri bilmiyorsa birisi bunları o zaman da yaydı. Ya Roger dönüşte yaydı veya Roger ve Garp vs Raks'a savaşında ilk defa meyveler çıkmış olabilir. Belki de altın ejderler, denizciler ve Rax korsanları meyveleri bulmuşlardı. İki taraf arasında kavga çıktı. O yüzden Garp bunları korudu. Brook'ta meyve var ama. Yani meyveler o zaman yayılmadı bence o yüzden. Brook eski bir korsan, Roger'dan çok eski. Yani o yüzden meyvelerin yayılmasının eski olduğunu düşünüyorum. 2,5 Roger Garp ve Rocks savaşında çıktıysa bu meyve olayı, ki çok sanmıyorum. Yami Yami birden fazla meyve yemeye de olanak sağlıyorsa büyük ihtimal bu meyvenin eski kullanıcısı Xebec'tir ve bu meyveleri yiyip her şeye sahip olmak istiyordu. Xebec olabilir. Buna katılıyorum. Bonus uçuk teori: Kaido Big Mom'un oğlu olabilir mi acaba? Big Mom normal insandan kat ve kat güçlü, derisi sert ve aynı özellikler neredeyse Kaido'da var. Big Mom'un farklı ırklarla evlenme olayı var. Acaba Kaido'nun babası bir ejder, annesi de Big Mom olabilir mi? Sanmıyorum, yok. <laughs> Ne gülmüştüm buna demiş Luffy. En hızlı uyuyan insan. <laughs> Güzel anıydı. KK demiş ki tam teori değil ama okursan sevinirim ve biraz uzun oldu. Kusura bakmayın ama kısa bile. Tayfa bence Yonko seviyesine yakın bile değil. Bence Yonko seviyesinde değil, yakın bile değiller. Sadece 3 kişi haki kullanabiliyor ve sadece Luffy'nin hakisi ileri seviyede. Şöyle aslında Usopp'un da hakisi var. Jinbe'nin de var. Sanji'nin de var. Zoro'nun da var. Luffy'nin de var. Usopp'ta gözlem var bu arada.
Onun dışında başka kim var tayfada? Brook kullanmıyor ama galiba, emin değilim. Evet, yani 4 kişi de varmış. Neyse, 4 ya da 5 neyse. Ve sadece Luffy'nin hakisi ileri seviyede, bu doğru. Yani Big Mom'u geçtim, Kaido'yu yenmeleri bile çok büyük şans olur. Zoro'nun gücünün sınırını bilmiyoruz ama KK. Tayfa bu kadar yetersizken Wano'nun son büyük ark olması gerçekten zorlama olur. Evet, seri neredeyse çeyrek asırdır sürüyor ama bu kadar gelmişken de böyle hemen bitirelim olmamalı ki. Big Mom ve Kaido birlikte yenilirse Yonkolardan sadece Shanks ve Karasakal kalır ve bu da dengeyi bozmakla birlikte Shanks'ın ölümüyle sonuçlanır. Bir şekilde sonuçta tayfa Yonko olarak anılsa da yeterli değiller böyle bir seviye için. Demem o ki bu kadar kolay olmamalı. O zaman Shanks şimdi şıp diye korsanlar kralı olsun. Şans da bir yere kadar. Katılıyorum. İki Yonko'yu indireceklerini düşünmüyorum KK. Ama Kaido'yu indireceklerini düşünüyorum. Bu da benim düşüncem. Murat Erdoğan. Moria adamdır ya. Kaido'ya saldırmış, kaybetmiş olabilir fakat cesaret edip saldırmış. Ryuma'nın mezarını yağlamamış falan. Kısacası hikaye için çok güzel bir karakter. Bakalım ileride kendisinden neler göreceğiz. Bunu ben de çok merak ediyorum. Bir dahaki yayın ne zaman olur? Kimse gelmiyor mu? Bizi insan yerine koymuyor. Vay be, senden beklemezdim Nemo. Yok be, sizi insan yerine koymuyor olabilir miyim? O zaman 3 kişi vardı işte. Üçünüzü de söyledim galiba. 3 kişi vardı yayının başında. Arkadaşlar yayın olayı şöyle. <clears throat> Yayında One Piece konuşma olayı zor. Ama bu hafta sonu tabii siz bu videoyu pazar günü izleyeceksiniz. Yayın düşünüyorum hafta sonu yine. <laughs> Yani olduktan sonra göreceksiniz muhtemelen bu videoyu. O yüzden <laughs> ne anlatıyorsam. Hafta sonları olabilir ama. Hafta sonları mantıklı. Ama çok One Piece üzerine olmasını düşünmüyorum. Ya oyun oynarım ya bir arkadaşımı alırım, sohbet ederim, anı, muhabbet. O şekilde olur diye düşünüyorum. Yayınlar o şekilde. Samet Çırpan demiş ki Nemo size One Piece okurlarını anlatacağım. Bir insan düşünün, bu okurları temsil ediyor. Başlayalım. O da ölürse beyin ölümü gerçekleşir. Seslendirmen ölürse yarı felç kalır ve kollar yok. Çizerler ölürse çok şükür şuna güzel çizer getirin. Okurlar ölürse dıt kalbiniz çalışmayı durdur. Hiçbir şey anlamadım yemin ediyorum. <laughs> Ne olur hayatının geri kalanında noktalama işaretlerini ve sayıları kullan olur mu demiş. Monkey D. Luffy'de. Bakalım çok yorum kalmış mı? Bunları da bir sonraki videoda konuşalım arkadaşlar. Tam bir videoluk yorum kalmış. Onları da pazartesiye çekelim artık. Hadi sizi seviyorum. Mr. Bişi dolu bir veda ile beraber. Görüşmek üzere. Şeyi unutmayın. Like at.